Neredesiniz acaba? Ben güzel kızımın makyaj yapmasın diye burada bir saattir yelpaze yapıyorum. Siz neredesiniz acaba?
Geldik da geldik. Ne afkırıyorsun? Geldik da.
Hadi hadi başlayın şu nikaha.
Başlayacağım şimdi nikaha ha. Çok bir masraf ettirdiler. Beyin aktı beyin. Bıngıldağınla idare ediyorsun. Belki de omurilik soğanıyla. Anladım onu. Evleniyorsun. Hani gülüyorsun, bokunda boncuk mu buldun? Deli mudur nedir ya? Anladım seni. Şey zeka. Sen Arif oğlu Suat. Abını pını. Abını pını pını. La pını pını. La karılığa kabul ediyor musun?
Ediyor ediyor.
La sana sormadık, damada soruyorum.
Ediyorum.
Bak ediyor.
Ediyorsun. Sen Remzi kızı Gülendam. Abını pını. Abını pını. Ama çiğne hikaye. La bunu kocalığa kabul ediyor musun? Ha bunu?
Ediyor ediyor.
La karı sen nereden kapanıyorsun?
Ediyorum. Bak ediyor.
Ben de belediyenin bana vermiş olduğu abu koltuğa dayanarak sizleri biraz daha düşünmeye davet ediyorum.
Anlamadım, neye davet ediyorsun?
Düşünmeye davet ediyorum.
Aa, neyi düşüneceklermiş?
Biz birbirimizi seviyoruz, evlenmekte kararlıyız.
Kararın kesin mi?
Kesin.
Siz kesin, ben damada soruyorum.
Damat, konuşsana oğlum. Kararım kesin desene. Ben doğru kararı verdiğime eminim desene.
Kararım kesinmiş, doğruluğundan vermem için yani eminim.
Ha, bak eminim diyor.
Ya ne dersin? Ne dersin? Adamı muma çevirmişsin. La erimiş erimiş minimum olmuş.
Ay ne geveze adam.
Ne kadar oldu tanışalı?
Hafta olamaz.
Hafta ola bak, ay ola bak, yıl ola bak, saniye ola bak, saniyesi ola bak, ulan ne kadar oldu tanışalı?
Bir hafta.
Bir hafta oldu tanışalı, sen hemen evlenmeye karar verdin. Sen bir Haziran doğumlusun. Kolay karar veremezsin. İkizler burcundasın. Kolay karar veremezsin.
Yo, kolay karar ver.
Kolay karar veremezsin, ikizler burcundasın, kararsız olur onlar.
Kolay karar ver.
La karar versen bile bir hafta içinde cayarsın. Cayarsın, cayarsın.
Cayar mıyım?
Cayarsın.
Aa, yahu cayacak olsalar burada ne işimiz var?
Kızımız da bir ocak doğumlu, oğlak burcunadır. Öbür tarafta huzursuz, kararsız ikizler, bir tarafta kavgacı, agresif oğlak. Bu nikah yatar.
Anlamadım, nasıl yatar, niye yatıyormuş?
Burçları zıt, zıtları burç, burçları zıt.
Yahu zıt olsun, bundan ne çıkar? Hem sana ne be adam?
Ben zıt burçlardan insanları evlendirerek vebal altına giremem.
Allah Allah, yahu bunda vebal altına girecek ne var?
Uyuşmaylar, uyuşmaylar.
Aa, olur mu be? Biz çok uyumluyuz.
Ohohoho! Çevir kafayı, çevir kafayı. Ulan bu nedir geldi benim başıma ya? Ulan çevir kafayı, kalan kısmetimi de kapatacak karıya bak ya. Ulan bu neydi geldi benim başıma ya? Ulan sen bunu nereden buldun?
Facebook'ta.
Ulan face'ine bakmadın mı? Lan buku bukuna niye evleniyorsun?
Seviyorum.
Sanal alemde koca, sanal alemde dürte dürte bunu mu dürttü? O mu dürttü? İkinizi birden bu mu dürttü? La kim kimi dürttü? Bu ne durular geldi benim başıma? Bu kimler uyuşur uyuşuk olur bildin mi? Drakula. Sen tez zamanda bunu bırakula. İkizlerle oğlak evlenemez.
Allah Allah, oğlak evlenmek istiyor, adamın keçi inadı tuttu evlendirmiyor.
Oğlak burcunun otoriter olduğunu nereden biliyor?
Aman uyduruyor.
Uyduruyorum kıçından. La astroloji kitapları değil, oğlak burcunun çenesine çok çekersin diye.
Hay halt etmişsin sen. Benim kızımın ağzı vardır dili yoktur. Öyle değil mi damat?
<laughs> Ha buna niye soruyorsun? La bu kulak burun boğaz gibidir.
Öyle diyor, öyle de ağzı vardı dili yoktu, ağzında dili yoktu.
Hı, benim kızım melektir melek.
O şimdi meleke o, o şimdi meleke o. Bir de nikahtan sonra gör bunu. Bunun adı Külendam ya. Nikahtan sonra ne olur bildin mi? Jean-Claude Van Damme.
Şu nikahı kıyın artık be.
Ne dersin? Ne dersin? Nikah salonunu benim başıma mı yıkarsın? Bak uzadı, uzadı, papuç oldu. Bugün bana, yarın sana, sen sanıyorsun ki bu imzayı bastı. Bir haftaya kalmaz sana evde oynatır, gol bastı. Horon teptirir, horon! Bak böyle moron moron. Bu nikah yatar.
Ay kıyın artık şu nikahı, ne demek yatar?
Nikaha kıyamda, damada kıyamayırım. Doğacak çocuklarına acıyırım.
Allah Allah, niye acıyormuşsun çocuğa?
Ha şimdi bunlar eve gidip tıngırdasalar, 9 ay 10 gün sonra doğacak çocuk hangi burçtan olacak?
Ay ne bileyim ben.
Hamsi, balık. İkizlerle oğlak kavgaya tutuşacaklar. Bir kızılca kıyamet kavga. Canım balık ne olacak? İzgara.
Ya nereden biliyorsunuz ben olacağını be adam?
Buğulaması burada. Ben de bana azıtmışlar da biriyle evladım. Ağamdan emdiğim su litre litre burnumdan geldi. 15 senedir boşayamıyorum bu da karıyı.
Uy.
Sen beni dinle. Bul eşten dosttan uyumlu burçtan birini. Ha bu kadar güzel olmasa da gerek. El ayağı düzgün olsun. Ulan eli ayağı düzgün de olmasa olur. Ulan nefes alsın. Nefes alsın yeter. Ben kıyacağım o nikahı. Şimdi sen bana söyle. Söyle bakayım şimdi. Bana hayırlı bir karar ver. Hayır, hayır. Hayır. Hayırlı bir karar ver. Hayırlı bir karar ver. Evet mi hayır mı?
Şey, vallahi bilmem ki.
Aa, ne demek bilmem ki? Evet mi hayır mı?
Düşünüyorum da.
Bana bak, tek bir şey söyle, evet mi hayır mı?
Galiba.
Galiba galiba yok, evet mi hayır mı?
Evet, aa, hayır galiba.
Sana güvenmekte hata etmişim. Etmesin ne olacak?
Senin kalıbına sümsük. Kalk kız, kalk kalk yürü. Sus, zırlama dışarı be, yürü. Geç.
Tehlike geçti. Fırtına dindi. Abi kıyamı da unutma. Üzülme üzülme embesilci.
Şey, üzülmüyorum galiba. Sizin burcunuz nedir acaba?
Benim burcum yay.
Yay mı? Yay nasıl bir burçtu?
Canlı, neşeli, hayat dolu bir burçtur. Ya yalnız bir kötü tarafı vardır. Bir anı bir anını pek tutmaz.
Olsun. Peki Yay Bey, sizce ben böyle bir karar mı vermekte isabetli bir karar mı vermiş oldum?
Bak isabetli karar dedim. Kemküm ettim, fıstık gibi kız kaçırdım. Karnın dediği kadar var. Git de gözüm görmesin seni.